Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle buz oynayacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ne oynayacağız?
Ana.
Buz kütlelerini devirmece. Hadi bakalım. Sıra kimde? Abişte.
Ben de.
Evet. Hifa'da sıra. Çevir. Aferin. Çevir anneciğim. Heh. Olmadı. Diğer tarafını çevir. Ha? Aferin kız. Sıra sende Hifa. Çevir. Bak yönünü şöyle. Aferin. Bak dur bekle. Şunu şöyle tut. Heh. Biraz önce vurduğun gibi. Hadi bakalım sıra sende.
<laughs>
Tamam abi işte sıra bekliyoruz. Aa, abi yaptı. Sıra sende Hifa.
Arkadaşlar benimki altı olanlara vuruyorum ben.
Evet. Aa, şimdi abi işte sıra. Şimdi ta Hifa'da. Hifa'cığım sıra sende kızım. Aferin abi işte sıra. Şu atı bari düzeltin. At oynuyor. Evet.
At tıkıdık tıkıdık oldu.
Tamam. Oo. Şimdi abi işte sıra. Hifa sende. Hifa. Anam bir Hifa.
Anam be, anam be, anam be, anam be.
Ne oldu?
Ben kazandım.
Kim kazandı? Abiş kazandı. Hadi ikinci. Evet. Şimdi düzenleme. Düzenleme çok gıcık ama yapacağız. Hadi bakalım.
Aynen.
Sıra abişte çünkü abiş kazandı.
İkinci round.
İkinci round başladı. Hadi bakalım. Evet başladı. Sıra sende Hifa.
Bir taşla iki kuş.
Sıra sende. Vur kızım.
Böyle mi?
Dur nasıl istiyorsa tamam öyle vursun. İlla kızdıracak. Hadi bakalım. Hadi kız. Abi kardeş roundunda Hifa'yı vurduramıyoruz. Abi sıkıldı. Hadi Hifa. Vurmadın ki. Vur.
Aa vurdu.
<laughs> Hadi Hifa sıra sende.
Tamam sıra sende.
Sıra sende hadi. Hadi. Vur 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 vur. Aferin dur bekle şimdi abişte sıra. Abiş hemen hallediyor. Sıra sende Hifa koş. Aferin bekle şimdi abişte sıra.
Bak.
Evet. Tamam Hifa bekle. Abişte sıra.
Kim kazanacak?
Abiş söyle anne bu tarafa vurdu. Heh. Hadi Hifa. Hadi Hifa. Anam be.
Anam be, anam be.
Kim kazandı? Gene abiş kazandı Hifa.
Arkadaşlar video öncesi ben gene kazanmıştım.
Evet anneciğim.
Baba
Hadi son round, üçüncü round. Hadi bakalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Evet.
Bu sefer Hifa başlasın.
Bu sefer Hifa'da sıra. Hifa'cığım sıra sende anneciğim.
Başla, başla.
Başla kızı.
Vur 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 vur. Aferin, bekle. Abi de sıra. Şimdi sıra sende kızım gene. Evet, bekliyoruz. Abi işte sıra. Sürekli aynı yere vurursan <laughs> attı işte. Aynı yere vurmayın canım siz de. Bekle, abiyi bekliyorsun. Sıra sende Hifa Kuş. Aferin kız. Hadi hadi iyi hızlı vur. İşte bu, tamam. Bekliyorsun abiyi. Aferin, sıra sende. Evet, aferin kız. Aferin paşama.
Nasıl bir el hareketiyle bu?
Anam be.
Vur.
Üçüncü kez kazanan alkışlıyoruz. Taha Paşa.
Lay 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 lay. Kazanan Taha.
Kazanan Taha Paşa. İkinci olan Hifa Kuş. Hifacığım bir daha yerleştir hadi. Bak. Nasıl yerleştireceğiz kızım? Evet arkadaşlar, bunun maalesef oynaması çok kolay, hemen bitiyor ama yerleştirmesi zor ve gıcık bir iş.
Harika. Bir o kadar da zor.
Sürekli uğraştı. Bak Hifa yerleştiriyor şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar biz böyle bırakalım, Hifa Hifa yapsın.
Hifa yapsın bakalım hadi. Hadi kızım. İnce ince hepsinden koy bakalım, yerleştir hadi. Tamam.
Yardım edeyim mi?
Tamam, kendi yapsın. Biz arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim mi o zaman Hifacığım? Diyelim. Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bizlere destek olmayı unutmayın lütfen.